Ebu Muhammed el-Muafe bin İsmail tarafından kaleme alındı. Yazılan ilk tefsirlerden biri olarak geçti. Nihayetül Beyan fi Tefsirül Kuran 800 yıl sonra Sivas Ziya Bey Yazma Eserler Kütüphanesi'nin arşivinden çıktı. Konservasyon işlemleri için Yazma Eserler Kurumu'nun uzman restoratörlerine teslim edildi.
13. yüzyıldan bir Kur'an tefsiri. Bunun özelliği de müellif hayattayken yazılmış olması. Müellif hayattayken kopyalanmış ya da belki müellifin kendi hattıyla yazılmış. O kısmını tam bilmiyoruz. 1260'lar dersek gerçekten erken dönem bir eser bu. Bunun da daha henüz başlamadık. Konservasyonla bir kapağı şu anda kopmuş vaziyette.
Nihayetül Beyan fi Tefsiril Kur'an eserine önce uzman restoratörler ve Ar-Ge ekibi tarafından mürekkep ve tezhip analizi yapılacak. Ardından 4 kişilik bir ekip tarafından yaklaşık 3 ay sürecek konservasyon süreciyle birlikte eserin onarımı tamamlanacak.
Kütüphanenin arşivinden çıkan eserlerden biri de türünün sayılı örneklerinden olan şecere. Tam 6 metre uzunluğunda ve 28 santimetre genişliğinde. 17. yüzyıla tarihlendirilen şecere dönemine göre oldukça sade şekilde hazırlanmış.
Hazreti Adem'den başlaması gereken bir o kısım eksik ama onun dışında işte hem Türk boyları var hem Emevi Abbasi devletlerinin sultanları ve onların yöneticileri var. Cengiz Han var. Osmanlı'ya geliyor. Osmanlı'da da sonrasında padişahlardan dediğim gibi 2. Selim'e kadar geliyor. Bu anlamda Sivas'tan da gelmesi sebebiyle oldukça kıymetli bir eser.
Gelen eserler arasında nadir rastlanan küçüklükte bir Kur'an-ı Kerim de var. 17. yüzyılda yazıldığı düşünülen Mushaf'ın son 30 sayfası bulunmuyor.
Ön kapağı vardı ama arka kapak ve sırt kısımları yoktu Kur'an-ı Kerim'in. Biz de ona göre tekrardan esere uygun ölçülerine göre tekrardan kapak yaptık, cilt kapakları yaptık, sırtını yaptık. Daha sonra kenar kısımları, sayfa kenarlarını falan hepsini onarım yaptıktan sonra eseri tekrardan eski haline getirebildik.
Eserler konservasyon işlemlerinden sonra yeniden Sivas'a gönderilecek.